Herkese merhaba arkadaşlar. Şunu bir alt alalım. Tamam. Sonunda beklenen şey oluyor. Minecraft'ta premium hesap çekilişinin birebir kanıtı, hani birinciye inanmayanlar vardı ya hani. İnternet sitesinden yapacağım demiştim ikinciyi. İşte internet sitesinden yapıyorum. Premium hesap çekilişi falan filan, şurada isimler. Bir kişi seçecek, yedek kişi olmasını istemiyorum. Yani alıyorsa alıyordur kardeşim. Yani izlesin videoyu. Şimdi çekilişi yapı. Videoyu ileri alacaksınız büyük bir ihtimalle. Yapı ya ağzımdan çıkmıyor. Tuşa basamıyorum. Bak bak, fareye basamıyorum. Yaptım. Hadi bakayım kim geliyor? Evet, internetin ağzına tüküreyim. Kim? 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 Çelik Gülmez. Evet, Çelik Gülmez. Kazanan kişi Çelik Gülmez. Alkışlıyoruz. Evet, Çelik Gülmez kazandı. Minecraft Premium hesap çekilişinin sonucu buydu. Belki bir daha olabilir ama ya bir iki ay yapmam gibi geliyor bana. Başka bir çekilişler yapabilirim. Zaten elimde premium hesap kalmadı lan vallahi vere vere. Zaten bu ikinciydi. Başka videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize bakın. Abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın.